Dünyada ve Türk mutfağında en çok tercih edilen besinler arasında yer alan salatalık, salatalarda, yemeklerde kullanıldığı gibi kozmetik sektöründe de önemli yer tutar. Hemen hemen her iklimde kolayca yetişmesi nedeniyle sıklıkla tüketilen salatalık, içerdikleriyle de insan vücudu için son derece önemli bir besindir. İnsan sağlığı için inanılmaz faydaları olan salatalık birçok soruna iyi gelmektedir. Peki salatalığın faydaları nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Salatalık market ve pazar alışverişlerinde hiç şüphesiz ilk olarak aldıklarımız arasında yer alır. Mutfakta salatalardan sandviçlere kadar geniş bir kullanım vardır. Salatalık çok iyi bir pantotenik asit kaynağı olmakla birlikte iyi birer bakır, potasyum, manganez, C vitamini, fosfor, magnezyum, biyotin ve B bir vitamini kaynağıdır. Damak tadımıza yakın olan salatalığın saymakla bitmeyecek bir sürü de faydası vardır. Salatalığın faydaları nelerdir? Toksinleri atar. Vücuttan toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Salatalığın yüzde doksanının sudan oluşması, vücutta oluşabilecek olası toksin problemine iyi gelir. Ağız kokusuna iyi gelir. Soğan, sarımsak ve benzeri ağız kokusuna neden olabilecek ürünler tüketildiğinde bu kokunun giderilmesi safhasında salatalık önemli bir yer tutar. Ağızda kokuya neden olabilecek bakterilerin önüne geçmek için üç dört dilim salatalığı son derece yavaş bir şekilde çiğneyerek tüketin. Beyni korur. Beyin sağlığı için oldukça yararlıdır. İçerisindeki vitamin ve minerallerin beyin sağlığına iyi geldiği tespit edilmiştir. Vitamin deposu. Vücudun ihtiyaç duyduğu günlük vitaminlerin büyük bir kısmını karşılar. B ve C vitaminleri içeren salatalığın günlük hayatta tüketilmesi vücudun günlük vitamin ihtiyacının karşılanması konusunda yarar sağlamaktadır. Boşaltım sistemi. Boşaltım sisteminde oluşabilecek olası problemlere engel olur. Su ve lif açısından zengin olduğundan dolayı kabızlık ve benzeri problemlerin oluşumunu engeller. Besleyicidir. Salatalığın önemli bir kısmı sudan oluşur. Bu nedenle içerisinde yağ ve kalori oranı düşüktür. C ve K vitamini deposu olan salatalık beslenme konusunda bize oldukça fayda sağlamaktadır. Kilo vermek istiyorsanız salatalık tüketmek size yardımcı olacaktır. Su ihtiyacını karşılar. Az önce bahsettiğimiz gibi salatalığın içerisinde yüzde doksan altı oranında su bulunur. Yani bir adet salatalık yediğinizde bir bardak su içmiş olursunuz. Eğer su içmeyi unutuyorsanız gün içerisinde en az iki tane salatalık tüketmeyi denemelisiniz.
Vücudu arındırır. Detoks tariflerini incelediğinizde salatalığın çoğu tarifte olduğunu görmüşsünüzdür. İdrar söktürücü etkisi olan salatalık aynı zamanda ciğerleriniz, bağırsaklarınızın ve kanda bulunan toksinleri temizlemede de oldukça etkili. Kilo vermeye yardımcı olur. Lifli meyvelerden biri olan salatalık diyetlerde oldukça işe yarayan bir besindir. Diyet listenize rahatlıkla ekleyebileceğiniz salatalık, ödem attırma özelliğiyle kilo verme sürecinizi hızlandıracaktır. Salatalarınızı ekleyebilir ya da ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Kemikleri güçlendirir. İçerisinde yüksek oranda bulunan K vitamini sayesinde salatalık kemik sağlığına iyi gelen besinlerdendir. Kemikleri güçlendirirken kanın pıhtılaşmasını sağlayan salatalık bu faydası nedeniyle çocuklar tarafından tüketilmelidir. Ayrıca salatalığın regl döneminde de tüketilmesi kadın sağlığı için oldukça faydalı olacaktır. Cilt bakımında etkilidir. Salatalığın cilt için iyi olduğunu bilmeyeniniz yoktur. Salatalığı besin olarak tükettiğimizde bile cildimize faydası oldukça büyüktür. Bu nedenle cildinize doğrudan salatalık kürü yapmanızda fayda var. Böylece cildinizde oluşan sivilce ve akneler daha kolay iyileşecektir. Baş ağrısını dindirir. Baş ağrısı çoğunlukla vücut susuz kaldığı için oluşur. Salatalığın su oranının fazla olması bu sorunu yaşamanızı aza indirecektir. Başınız ağrıdığında bol su ve salatalık tüketmelisiniz. İdrar söktürücüdür. Diyabetik durumlar için oldukça yararlıdır. Şeker hastalığına iyi gelir. Saç ve tırnakları güçlendirerek saçlarda dökülme, tırnaklarda kırılmanın olmasını önler. Vücudu serinletir. Vücut sıcaklığının dengede tutulmasını sağlar. Kalp sağlığı için oldukça yararlıdır. Günde iki dört adet salatalık yenmesiyle veya bir bardak salatalık suyu içilmesiyle vücuda nasıl fayda sağlanıyor? Detoksa yardımcıdır. Salatalık doğal bir diüretik yani idrar söktürücü olduğundan vücuttan toksinlerin atılmasını sağlıyor. Kuvvetli kemik dokusu oluşturmaya ve böbrekleri beslemeye yarar. K vitamini içerir. Son çalışmalara göre K vitamini osteoporoz, Alzheimer tedavilerinde kullanıldığı gibi kanser ve kalp hastalığından da korur. Kırmızı kan hücreleri yapar ve bağışıklık sistemini destekler. Salatalık önemli bir bakır kaynağıdır. Bakır, demir emilimini artırarak kan hücresi ve enerji üretimine katkıda bulunur, ayrıca kolajen üretimine de yardımcıdır. Tüm vücudu nemlendirir.
Hücrelerin su seviyelerini korumak için gereken elektrolitleri sağlar ve tüm vücuttaki su seviyesini dengeler. Kanserle savaşta rol alır. Kanserle savaşta etkili oldukları bilinen kukurbitakin, glikozit, lignan, apigenin ve prestin gibi maddeler içerir. Bu maddeler D N A ve hücreleri oksidatif stres tahribatından korur. İspanya Valencia Üniversitesi'nden araştırmacılar kukurbitakin antioksidanının apoptosis olarak bilinen kanserli hücre ölümünü başlattığını bulmuşlar. Salatalık suyu. iki dört adet organik salatalık. Salatalıkları yıkayarak katı meyve sıkacağında sıkın ve tüketin. Salatalık suyu içerek zayıflamak mümkün müdür? Birçok faydası bulunan salatalığın en önemli etkilerinden birisi ise zayıflamaya yardımcı olmasıdır. Bu nedenle diyet listelerinin vazgeçilmezi olmayı başarmıştır. Salatalık normal haliyle tüketilebildiği gibi suyu çıkarılarak da tüketilebilmektedir. Salatalık suyu zayıflamaya yardımcı olan bir üründür. Bunun için salatalık dilimlerini suyun içerisine attıktan sonra bir süre beklemeniz gerekmektedir. Bu süre sonrasında bu suyu güvenle içebilirsiniz. Salatalık suyu detoks etkisi yaparak vücuttan ödem atılmasına yardımcı olur. Bu sayede daha hızlı zayıflayabilirsiniz. Zayıflamak isteyen kişiler için en değerli besinlerden birisi salatalıktır. Salatalık suyu sayesinde daha sağlıklı ve daha hızlı bir şekilde kilo verebilirsiniz. Kilo vermeyi düşünen herkes salatalık suyundan mutlaka yararlanmalıdır. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.